Merhabalar arkadaşlar. Betonun gücüne güç katan, çatlamayı önleyen Fibermix'ten herkese selamlar olsun. Bugün size kısaca elyafımızın tanıtımını yapacağız. Bunu müşterilerimiz çok talep ediyor, çok sorular soruyorlar bize. Bir aydınlatma metni gibi bir şey olsun dedik biz de. Küçük bir aydınlatma yapalım aslında. Şimdi şöyle bir durum var. Biz betonumuzda mesela bu ne kadar karışması lazım, betona nasıl bir faydası var, çatlamayı nasıl önlüyor, siz bu kanaate nasıl vardınız gibisinde çok sorular oluyor. Tabii bu işi bilen, malzemeyi tanıyan, elyafı tanıyan müşterilerimiz çok sormuyor aslında bunu da. Şimdi ondan dolayı size bir küçük açıklama yapayım. Buyur arkadaşım. Şimdi şöyle bir malzememiz var. 12 milimle 25 milim arasında değişen uzunluklar var burada. Bunu biz mikserin içerisine attığımızda metreküpe minimum olarak 3 kilogram ya da 4 kilogram, 5 kilogram yerinizin durumuna göre, yani zemin durumuna göre katkı sağlayabiliriz bu malzemede. Eğer daha güçlü, daha sağlam olsun diyorsa 5 kilogramda kullanmakta fayda var. Betonumuzun çatlamasını bu defa %80 önleyecektir. En az miksere karıştıktan sonra, atıldıktan sonra 8-12 dakika arasında karışmasında fayda var. Ayrıca bizim elyafımızın şöyle bir özelliği de var. Bu tel tel olduğundan dolayı mikserin içerisine karıştığında homojen içinde dağılırken çok su ihtiyacı olmayan bir malzeme. Bazı elyaf türleri vardır. Mikserin içerisine atıldığında betonun içerisindeki su oranını çok azalttığından dolayı su takviyeleri yapılıyor ve bu da betonun mukavemetini azaltıyor, gücünü azaltıyor. Bizim elyafımız birebir bununla alakalı kesin çözüm. Betonun içerisinde homojen içinde dağıldığı için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ve siz değerli müşterilerimize biz doğrusu yani Türkiye'nin birçok yerine gönderiyoruz. Şu anda Kuzey Irak'a da bayiliğimizi verdik. Müşterilerimiz gayet memnunlar malzemelerimizde. Geri dönüşler oluyor. Denemeler sonucunda gerçekten Salih Usta senin söylediğin gibi güzel sonuçlar aldık diyenlere çok denk geldik. Bütün müşterilerimize de tavsiye ederiz. 7/24 biz size bilgi verme açısında, malzeme temin etme açısında her türlü biz şu anda ekibimizle beraber hazırız. Aslında biz elyafın sadece betona katılan kısmında değiliz. Birçok kısımda, sektörde şu anda aktif durumdayız. O taleplere karşılık veriyoruz. Şimdi bu malzememiz betonun içerisine atılıyor mesela.
Bu malzememiz mesela aynı şekilde ısı yalıtımlarda kullanılıyor, harcın içerisine karıştırılıp. Şöyle bir malzememiz var. Birinci sınıf, ikinci sınıf malzemelerimiz illaki vardır bizde. Şöyle bir malzememiz var. Daha kısa olan yani. Hatta sıva için kullanılan, şap için kullanılan malzememiz vardır. Bu da toz halinde olan malzememizdir. Daha çok bunu kompozitçiler kullanıyor. Bunu harc haline getirip içerisine yapıştırıcı bir malzeme karıştırıp o şekilde kullanıyorlar. Şöyle bir malzememiz var. Kumaş halinde. Bu kesinlikle yanmayan bir malzeme. Yani yanması falan kesinlikle yoktur. Isı yalıtım için kullanılıyor birçok yerde. Yani isteğe göre, taleplere göre bizde birçok çeşitlerimiz var.